Arkadaşlar, Bolu Gökdere Abant tesislerindeyiz. Burada yemeğimizi yedik ve şu anda motorları çekiyoruz. Hava gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Hiçbir sorun yok. Bu da bizim alet.
Hadi şu işleri halledip çıkalım.
Bu kadar motor ve sonrası <laughs> bu da Nurettin abimiz bizim. <laughs> Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıda motorlarımız bulunmaktadır. Gelmediğinizde çok pişman olacaksınız. Hoşçakalın.